Pai'dan selamlar. Şubat ayında bir buluşma niyeti koyduk yogahane olarak Pai'da. Pai'da Tayland'ın kuzeyinde Chiang Mai'ye bağlı bir köy. Yükseklerde, dağ köyü. Şu anda bir hostelin çatı katındayım. Bir hafta geldim, kaldım Pai'da. Her sabah pratiğimi yaptım. İki kez online ders yapma şansım oldu. İnternet güzel burada. 3000 nüfuslu güzel küçük bir köy Pai. Etrafında şelalesi var. Hot spring, böyle sıcak doğal havuzları var. Kanyon var işte gün batımı tepesi gibi. Yani eski bambu köprüden meşhur olan bir köy var. Eski bir köy. Yani böyle yürüyüş, doğa gezisi aktiviteleriyle beraber yoga haftası düşünüyorum. Ve Şubat boyunca da Pai'dan online ders vermeye devam edeceğim. Ashtanga dersleri devam edecek. Böyle bir proje oldu. Pai'da retreat gibi oldu. Pai'da evde kalır gibi inziva nasıl yapılır? Bu yüzden biraz da araştırma yaptım. Ek olarak da Pai'da konaklamayı söyleyeyim. Yani birlikte gidip 8 kişi yoga stüdyosunu kiralayabiliyoruz sabah. Nehrin kenarında, pirinç tarlasında. Sahibiyle tanıştım. İsteyenler Bluestone bana yazabilirler. Yani yoga stüdyosunu bir saat kiralayabiliyoruz. İstersek 500 TL günlük oda kiralayabilirsiniz. İster hostelde kalıp, ister 1000 TL'ye herkes tek başına kalabilir. Yani burada dağda zaten bir sakinlik var. Diğer şehirler gibi değil, böyle hostel, otel, ev gibi ayrılmıyor. Çok zarif, sade ve yani entel bir hippie köyü gibi de olabilir istersek. Doğada kendimizle baş başa da kalabiliriz. O yüzden Şubat ayında Pai'deyim. Katılmak isteyenler 8 kişi böyle bir haftalık bir inziva düşünüyorum. Günde 3 saat eğitim. Gün içinde köyde kendinizde keşfedebileceğiniz işte yürüyüşler, köylülerle bir şeyler yapabilirsiniz. Şelalelere gidebiliriz gibi gibi. Çok detaylı çalıştım Pai'da. Bir haftada kaldığım için birazcık böyle rahattım. O yüzden bu inzivada yapacaklarıma hakimim ama bu sefer şehre de hakim olmak hoşuma gitti. Çünkü günde 3 saat çok rahat pratik yapabildiğiniz bir yerde belki siz de kendinize baş başa kaldığınızda bir soluklanabilirsiniz, bir güçlendiğinizi hissedebilirsiniz. Uygun da fiyatlı bir inziva yapmayı düşünüyorum. Şubat'ta burada, Mart'ta da Phangan Adası. Onu sonra konuşuruz yine. O da Güney Tayland'da olacak. Şimdilik Şubat'ta kalsın niyetlerimiz. Home Vibes, Mountain Retreat during February. Let's see what's gonna happen. I'll be in Pai. We'll see. <laughs>